Mualla, birazdan kayda gireceğiz. Unutma, filmdeki adın Türkan.
Ah o Türkan yok mu Türkan, öptürmedi dudaktan. Ah o Türkan yok mu Türkan, öptürmedi dudaktan.
Mualla. Mualla, Mualla, ne yapıyorsun?
Türkan dediniz hocam.
Türkan dedim. Sene kaç Mualla?
Evet. Bu şimdi mi? iki bin on yedi.
Hayır. Filmin çekildiği sene bin dokuz yüz yetmiş iki.
Ha.
Eski Türk filmi çekiyoruz ya. Türkan mı vardı ya?
Yok muydu?
La Demet Akalın üç yaşındaydı ya.
Yoksa niye Türkan'ı?
Tamam. Dur şimdi. Şimdi sevgilin seni terk etmiş. Neden? Çünkü ince hastalığa yakalanmış. Aslında seni çok seviyor.
Ay.
Film, film, Mualla film, senaryo icabı. Ama sana diyor ki ne artık seni sevmiyorum, gidiyorum buradan demiş. Sen o yüzden çok ağlıyorsun. Yalnız dur, Türkan siyah saçlı. Tak şunu. Ağla Türkan. Tamam. Tamam dur, şimdi sevgilin geliyor. Yani eski sevgilin.
Ah.
Geliyor.
Gelsin.
Gelmiyor. Niye gelmiyor?
Nerede?
Niye gelmiyor? Nerede bu adam?
Üf, ne bileyim hocam, gitti dediniz ya, terk etti gitti demek Kenan
Alo,
Bize bir
Bey.
alo, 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 ne haber, nasılsın?
Kenan lazım.
İyi misin? İyi misin?
Nereden bulacağım ben Kenan'ı?
Ben de iyiyim ama işte dediğim gibi faizler falan, o e, bildiğimiz şeyler
Bana da bir Kenan lazım ama. Kenan lazım.
Hop delikanlı.
olmuyor. Olmuyor dediğim gibi yani e, bu şeyler falan olmuyor. Vir- viraj mı dönüyorum ben?
Hop delikanlı.
Vi- Ben senden mi e, dönüyorum?
Benden dönüyorsun da ne dönüyor? Kim
Alo.
Şşt, delikanlı ne
hocam bu?
He.
yapıyorsun ya? Film çekiyoruz ya.
Bi- bilmiyorum deliyim ben işte öyle ge- ge- şey yapıyorum.
Evet.
Hayır delisin, elinde telefon yok. Ne, ne numara çekiyorsun ya bize?
Geçeyim dedim oradan, trafik vardı oradan tıkalıydı böyle koşayım diye geçeyim dedim.
Film dönüyor burada, film. Para akıyor.
Para akıyor.
Evet dur şimdi sen.
Para akmaz hocam. Para faizle e, yukarı çıkar. Akmaz yani.
Delikanlı.
Heh, evet hocam.
Sen daha önce filmde oynadın mı?
E, daha dün annemizin kollarındayken diye bir film vardı. E, üç yaşındaydım. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Sadece fotoğrafları var yani. Oynamış sayılıyorsa.
Tamam. Yanındaki kadını tanıyor musun?
Marilyn Monroe geliyor aklıma da o değil yani hani.
Değil. Türkan bu.
Türkan.
Sen de Kenan'sın.
Ah o Türkan yok mu Türkan yine öptür.
Eyvah. Mualla, Mualla, Mualla. Tamam. Delikanlı.
Heh.
Şimdi zengin iş adamı Kenan Bey'sin.
Ay Kenan mı?
Tamam.
Bu mu Kenan?
Alo. Bana sekiz tane tost gönder. En pahalısından olsun.
Dur delikanlı. Aylık gelirin bin dört yüz T L.
Zenginim bin dört yüz T L ile.
Sene bin dokuz yüz yetmiş iki oğlum herhalde. bin dört yüz T L büyük para.
bin dört yüz.
Şimdi sen şimdi Türkan'ın babasısın. Önce babasısın. Tamam mı?
He.
Ne adın ne? Osman Bey.
Mehmut. Mehmut.
Osman Bey adın.
Tamam, Osman Mehmut Bey.
Osman Bey.
Osman Bey.
Tamam, Osman Osman tamam.
Osman Bey.
Bey Bey Osman Bey. Os
Osman Bey.
Osman Bey.
Evet.
Şişli Merter.
<laughs> Neyse, bu Allah'tan iyi kokuyor, o kadar şey değil.
Şimdi giy onu. Onun adı ne?
Şey, Osman Bey.
Hayır. Üstüne giydiğinin adı ne?
Mont, hırka.
Hayır değil. Eski Türk filmlerinde zengin adamlar ne giyer?
Şey, hırka şembır.
First Rumber.
Hayır. Evet.
Röp, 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 röp de şembır, he. Röp de
Ha, röp.
Röpteşambır.
şembır.
Evet, o röpteşambır.
Hocam hiç giymediğim için bilmiyorum yani.
Evet.
Osman Bey. Kaç yaşında Osman Bey?
Osman Bey altmış sekiz falan.
Ha, erken gidici o zaman.
Şimdi dön kızına de ki
Faizler borç yapmış biliyor musun?
dur, ne demek o ya, dur. De ki kızım üzülme, sana başka erkek mi yok?
Kızım üzülme. Sana başka erkekleri satın alacağım ya.
Yok!
Bu devirde, bu devirde.
Yok bana ya!
Ya bir milyonluk erkekler var bak, iyi diyorum, indirime giriyorlar ya. Alalım bir tane.
Ne diyorsun, ne diyorsun, ne diyorsun ya?
E, erkek dediniz hocam. Erkek, erkek istemiyor mu? Alalım bir tane.
Hayır öyle değil ya. Şimdi kızını teselli et. De ki ben sana ne mühendisler ne avukatlar bulacağım de.
Ben sana ne mühendisler ne avukatlar bulacağım kızım. Hepsini alacağım sana.
Ne? Ne bulacaksın hani bu ne?
Hepsini alacağım.
Avukat bulacağım de, sana avukat bulacağım.
Sana avukat bulacağım. E, annenle beni boşayacağım. Yani senin gibi bir çocuğum olduğu için boşayacağım.
Dur, ne yapıyorsun? Olur mu ya öyle şey? Dur. De ki
Sevmiyorum ben kızı belki. Böyle içinden bu da böyle dertli, bu da böyle şey, böyle sevgilisine ayrılmış bir şey hocam.
Türkan, de ki babana beni ne mühendisler,
Ne mühendisler?
evet ne arkeologlar,
Arkeologlar, mühend mühendisler, orkologlar, e, ne zoologlar.
bul bir şey bul ya işte, tamam bul. Evet onlar istedi de varmadım de.
Ah babacığım, ah beni ne zoologlar, ne orkologlar, ne e, mühendisler istedi de gitmedim, vermedim.
Zaten ilk zaten ilk iki saydığına ben vermedim zaten. Yani o isimleri duyduktan sonra ben vermedim.
Evet.
Mühendis senin sorunun.
Ah, evet babacığım, varmadım babacığım.
Onu ben bilmem.
Nereye varacağım babacığım?
Ha,
Hocam ben kendime yeni çocuk falan
Ah!
dur.
satın alsam bunu geri iade edeceğim.
Şimdi babası de ki şöyle neyli konuşacaksın. Nen yatmaya gidiyorum yavrum. İyi geceler yavrum. De bakayım.
Ne ne neyi ne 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 nen yatmaya gidiyorum.
Nen yatmaya gidiyorum yavrum. İyi geceler. Evet söyle ve git.
Nasıl, ince mi kalın mı?
İşte iş adamı Osman gibi.
Ne yatmaya gidiyorum yavrum. Yarın görüşürüz. İlk uçakla Almanya'ya gideceğim.
Nereye?
Dur şeyi söyle.
Ne söyleyeyim?
Aşçı, uşak, hizmetçi ne zaman istersen emrine hazır. Ama neyle neyle? Naşçı, uşak, hizmetçi olarak. Evet.
Naşçı.
Evet.
Naşçı, nuşak, ee, bir de nizmetçi.
Hizmetçi.
Hepsini ben çıkardım piyasaya. Hepsi benim sayemde oldu. Sonuna niye koydum? Yeni şeyler çıkarttım. Ee, onlar hepsi e, nizmetinde. En nize zamanda e, nözütmek üzere. Hoşça kal.
Ah, görüşürüz babacığım, görüşürüz.
Şimdi delikanlı.
He.
Sen Kenan'sın, evlisin.
Kenan.
Türkan kapıyı çalıyor, geliyor. Çal kapıyı Türkan. Aç kapıyı Kenan. Kenan ne yapıyorsun Kenan?
Camdan atladım hocam görünce.
Dur. İşte tamam. Şimdi bak.
He.
Sen ince hastalığa yakalanmışsın.
Ben.
Evet.
Kalın hastalık mı var?
İncecik baksanıza zaten hocam. İnce bir hastalık.
Pencere.
İnce hastalığa yakalandın. Ama Türkan'a bunu söyleyemediğin için ona onu sevmediğini söyleyerek evden göndermen lazım.
Niye?
Aslında seviyorsun ama bağrına taş basıyorsun.
Niye manyak mıyım?
Tamam.
Taş var mı hocam? Ne basacak?
Hocam e, ben ince hastalık değil miyim? Böbrek taşı niye basayım kendime?
Dur ama şimdi bak. İnce hastalık demezsen o seni bırakmaz. Onu göndermen lazım. Kendine bir yuva kursun.
Hı. Evet, lütfen.
Ya sen sorgulama abicim.
E, her türlü.
Sen sor dediğimi yap.
Her türlü krize girecek kız. Ayrılınca da aynı şeyi yapmayacağım. Neyse tamam ya.
Sen taş bağrına bas.
Taş falan yok hocam en yakın çevrede yani.
Tamam. Baş bağrına tas o zaman. Şimdi çal kapıyı. Aç kapıyı Kenan. Hmm, bak şöyle diyorsun. Hayır olamaz. Yine mi sen?
Ne hayır olamaz. Niye mi sen?
Kestik kestik dur. Olamaz değil, olamaz.
Tamam. Hayır olamaz. Niye geldin? Ni ne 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 iki, iki çift ne niye geldin?
Anne,
Olamaz.
Anlat.
Nemal, Nemal, seni...
Niye geldin anlat.
Nemal değil yanlış geldin. Yanlış geldin.
Ne? Orada.
Nemal karşı e, apartmanda oturuyor. Onunla git.
Hayır, sen, onun ne mal olduğu belli değil mi?
Ha.
Evet hadi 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 film akıyor.
Ben.
Nemal, seni görmeye geldim. Nemal, seni çok özledim. Nemal, seni ben çok özledim. Görmeden duramıyorum Nemal.
Dur. Kenan de ki ben ince hastalığa yakalandım.
Hı.
Deme tabii pardon onu demiyor, onu demiyoruz. Diyorsun ki Türkan ben artık seni sevmiyorum.
Babam beni başkasıyla evlenecek. Söyle.
Ay.
Artık, artık git ya.
Hiçbir şey anlamadım. Bana ne dedin Nemal?
Ya artık, artık git, artık git ya.
Gidemem Nemal, ben seni çok seviyorum Nemal.
Na, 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 beni kıza verecek.
Dur, dur.
<laughs> Olmuyor.
Dur Kenan.
He.
Şimdi bunu, bu kadının senden nefret etmesini sağlaman lazım.
Haklısınız hocam.
Evet, şimdi bak. Al şu telefonu.
Hey, hey.
Numaradan sevgilin arıyormuş gibi yapacaksın. Tamam mı?
Telefon.
Telefon, evet.
Bir şey soracağım hocam bak. Bu sefer hani birazcık ince düşünmüşsünüz de. O devirde şu şeyli böyle döndürmeli telefonlardan vardı diye hatırlıyorum. Bu ne hocam?
Tamam, bu da ondan. Döndürerek ara böyle.
Son model dokunmatik telefon veriyorsunuz elime.
İşte böyle böyle yap. Böyle böyle yaparak döndürüyormuş gibi ara.
Dön.
Numaraları çeviriyor gibi.
Döndüre döndüre.
Ha.
Vay be.
Cırr, sesini de yapacaksın. Sesini de.
C pip.
Hayır hayır öyle değil bak.
Cırt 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 cırt.
Sen yap bak, göster.
Ha şeyi.
Ha böyle.
Türkan göster.
Cırt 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 dırt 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 dırt.
Tamam ver, ben götürürüm tamirciye.
Ha.
Dırt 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 değil o numaralar.
Dur tamam.
Dırt dırt dırt.
Dırt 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 dırt.
Dırt. Ha, sıfır dırt. Bir dırt.
Alo. Ya şapşik ya. Ya ya şapşik.
Ay, şapşık mı?
He şapşik ya.
Şey de, şey de, seni çok seviyorum.
Ay canım benim.
Sensiz bir hayat düşünemiyorum. Akşama gel evde PlayStation oynayalım de.
PlayStation.
Ya dur, o yanlış kaçar şimdi ya. Şöyle yapalım.
Yanlış kaçırıyor.
Ee, akşama da <laughs> Pierre Loti'ye çay içmeye gideceğiz de.
Tamam. Orada terk ederim muhtemelen yani zaten. Ne, ne bileyim ben bilmiyorum oranın neresi olduğunu.
Niye?
Giderken tarihte giderim yani. Neyse tamam. Dırt dırt zırt. Ya şapşik ya ya. Tamam, ben de seni çok seviyorum ya.
Ben de seni seviyorum Nemal.
Ya seviyorum. Seni değil be, seni değil. Seni çok seviyorum. Tamam hadi ekmekleri getireceğim beni.
Ah, ben de ben de seni seviyorum Nemal'im, Nemal'im.
Tamam hadi hadi çırakla yolla hadi bak.
Şimdi Türkan çok üzüldün.
Hmm.
Hayır, sana inan, inanmıyorum.
Hmm.
Bunun altında başka bir şey var.
Ah, hayır sana inanmıyorum, inanmıyorum. Bunun altında başka bir şey var. Bunun altında başka bir şey var.
A- aşağıda aşağıda depo var.
Ne var senin altında?
Onun altında da bir şey yok. Artık daha altına inemezsin.
Onun altında başka bir şey var.
Azıcık üste çık ya. Hep altlara iniyorsun.
Hayır, hayır, olamaz Nemal. Bana başka...
Bakkalla konuşturmadın yani. Bakkalla canım cicimli konuşuyorum ki adam bana indirim yapıyor. Bu devirde yani.
Ha. Oh Nemal, ben de zannettim ki sen başka biriyle kon...
Öyle deme, öyle deme. Aysel'le konuştum de.
Aysel'le konuştum. Bizim dükkanın sahibi. Kapora istedi.
Ah, ah, Aysel kim
Veremedim. Param yok.
Kenan, Kenan bak böyle
Nemal?
Ha bu Kenan mı?
olmaz. Bu kadını, bu kadının canını yakman lazım.
Ben Kemal diyorum.
Bu kadını çok üzüp bu evden göndermen lazım. Tamam. Ne yapıyorsun? Hayır, hayır, hayır.
Nasıl yapayım hocam?
Şimdi Ha, kendine vur, kendine vur.
Kendime mi vurayım?
Ah!
Vur kendine.
Ah!
Şimdi dur.
Ah!
Açtın gözünü.
Ay!
Yok, vurma yok. Silah yok bu filmde. Kalk.
Ha pardon. Tabii o devirde daha şeyler şey, çıkmadı.
Şimdi vurdun kendine, kafan darbe aldı. Aç gözünü, gözlerin görmüyor.
Bir milyon versene be. Bak.
Ay!
Gözün
Var ya
Ah!
görmüyor.
geçen geçen gözüm görmüyor yani.
Öyle değil, öyle değil. Kör oldun.
Yani geçen gittik biz bir kere bir yere, tamam mı?
Darbe aldın, kör oldun.
Orada kızları gözüm görmüyor. O kadar fazla kalabalık var ki bizimkileri göremiyorum. Göremiyorum, gözüm göremiyor yani.
Ah! Kenan ne oldu ki?
Dur, şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz.
Tabii hocam söyle.
Bir adım geri.
Hmm, bir adım geri.
Geri, geri.
Bu da böyle gözümüze girecek hocam burada.
Mikrofonla ne yapacağız?
Ha.
Şimdi aç gözünü ama gözün görmüyor. Olamaz, kör oldum. Söyle.
Olamaz. Nör oldum. Nör başka bir hastalık değil miydi? Kör oldum.
Evet, de ki.
Ah!
Ah, sana bir mualla. Türkan, de ki sana bir hemşire lazım. Ben sana bakarım.
Ah, artık sana bir hemşire lazım. Ben sana bakarım.
Ay yok sağlık. Birden gözüm iyileşti biliyor musun?
Dur, dur, olmaz öyle. Gözün kör oldu senin. Şimdi.
Gözün kör olsun senin, gözün kör olsun senin. Kimlerle konuşuyorsun telefona, gözün kör olsun senin.
Kör oldu zaten. Ah ben kör oldum.
Dur.
Bak kendi kafama vuruyorum, kör oldum.
Evet, şimdi sağ tarafında tutmuyor artık.
Heh.
Oo.
Evet, yok orası değil oğlum, sağ tarafı. Sağ tutmuyor. Salla sağa.
Sağ.
Sağ bu taraf.
Sağa indir sağa. Sağ da tutmuyor. Kötürüm oldun, hem kör hem kötürüm.
E ben ne yapayım bunu hocam Allah aşkına? Niye ben kör kötürüm? Bundan mı uğraşacağım ya? Allah baksın sana.
Hayır.
Ben gideyim hocam.
Ah. Tamam dur bir saniye.
Bir, bir şey diyeceğim.
Buradan gideyim ben gideyim hocam ya.
Oo.
Oo ben.
Dur dur, gel buraya.
Olmuyor hocam.
Hem kör hem kötürüm hem elektrik çarpmış.
Kendimi kontrol edemiyorum.
Oo.
Şimdi bak. Diyorsun ki dur dur.
Deli oldun hocam.
Hem kör hem kötürüm.
Oh.
Ufak ufak götürüm.
Aynı zamanda da beyin hasarı almışım.
Evet, aynı zamanda beyin hasarı aldın.
Ben,
Beyin hasarlı raporun var.
benim ne günahım vardı hocam?
Türkan, sen bu adamı o kadar seviyorsun ki kör, kötürüm, elektrik çarpmış, hasarlı, ona rağmen bir ömür yaşarım de.
Hı. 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 Hı.
Söyle. Film, film bu Türkan, söyle.
Ben seninle elektrik çarpmış, kör olmuş, hem kel hem fodur. Yaşarım seninle, bir ömür boyu yaşarım.
Ben yaşamam.
<laughs> Kenan, çok duygulandın.
Çok duygulandı.
Hocam bana da inme gelir yani. Böyle bunlar olursan bana da ha, evet.
Evet, öyle olacak şimdi, öyle olacak. Şimdi çok duygulandın, gerçeği söyleyeceksin.
Bak bir. Ben mi?
Hayır, Kenan. Kenan.
Aslında
Kenan sağ elini indir, sağ elini tutmuyor.
sağ elim he.
Evet, sağ elini indir, indir, tutmuyor. Sağ elin yok. Ha, şimdi gözünde kör, diyorsun ki ben sana haksızlık ettim. Aslında ben seni çok seviyorum ama ince hastalığa yakalandım. Söyle.
Daha ne hastalığıma yakalansın?
Sana sana <laughs> sana kötülük ettim, kabalık ettim. Aslında seni seviyorum ama maalesef kirayı ödeyemiyorum, anladın mı ben? O yüzden iyice hastalığa yakalandım. Dedim doktorlara kalını yok mu bunun, incesi var sende dedi.
Şimdi Türkan, ince hastalığı duydun
Ay!
ve şoka girdin. Gözünü açtın, kör oldun.
Ha.
Ben gözümü açtım, kör oldum.
Evet.
Ay! İnce hastalık! Ay!
Görmüyorsun.
Görmüyorum, kör oldum.
Aman Allah'ım, gözlerim açıldı, görmeye başladım.
Evet, çok güzel, çok güzel. Çok güzel oldu.
Görmüyorum.
Şimdi biriniz ince hastalık, biriniz kör hastalık.
Kalın hastalık.
Evet.
Kör hastalık.
Görmüyorum. Gö- görmüyorum. Ben nör oldum galiba.
Ne oldu?
Nör oldum. Nör oldum. Ben şu anda nör oldum.
Delikanlı dur içeri biraz delikanlı.
Ay! Nör oldum ben, nör oldum. Gideyim ben artık, nör oldum. Sana da bakamam artık. Çok isterdim ama artık sana bakamam. Seni çok seviyorum ama gitmem gerekiyor.
Çok güzel. Türkan kaybol.
Görüşmek üzere. Kayboluyorum ben. Gidiyorum.
Evet, delikanlı. Delikanlı.
Olmadı, bu sene de olmadı. Yani dedim size ben bu kızlara yani güven olmaz. Tamam tamam. Hadi kapat. Annemle konuştum hocam.
Ne diyor?
Gelirken iki ekmek al dedi. Ben de oradan ha, kızı bağladım oradan aradan.
Gene mi? Tamam, kaybol delikanlı. Kaybol, olmadı bu film, kaybol.
Pa- para alacak mıyım hocam?
Hayır, tabii ki almayacağım. Bu film vizyona girmez ki. Kaybol.
Ha, hani zengindim ben?
Beceriksiz.
Hani, hani zengindim?
Film icabıydı o. Yani ne, hiçbir şey yapamıyorum ki sen, rol mol yok ya, sıfır.
Hocam şu kamerayı alacağınıza gidip bir tane yani ekipman yerine bir şey alın.
Kaybol. Kaybol.
Arkadaşlar, buradaki UmiKids logosunu tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Ya da şuradaki pencereleri tıklayarak videolarımızı hemen izleyebilirsiniz. Hadi o zaman iyi seyirler.